5.4 Planlama. 5.4.1 Kalite hedefleri. Kuruluşun ilgili fonksiyon ve seviyelerinde ürün için gerekli olan şartlar dahil kalite hedefleri oluşturulmalıdır. Hedefler ölçülebilir ve kalite politikası ile tutarlı olmalıdır. 5.4.2 Kalite yönetim sisteminin planlanması. A. Kalite hedefleri dahil madde 4.1'de verilen şartları yerine getirmek için kalite yönetim sisteminin planlanmasını, B. Kalite yönetim sisteminde değişiklikler planlanıp uygulandığında kalite yönetim sisteminin bütünlüğünün sürdürülmesini sağlamalıdır. Biraz daha açacak olursak, tepe yönetiminden hedeflerin belirlenmesi isteniyor. Peki neyle ilgili hedefler? Kalite ile ilgili hedefler kuruluşun ilgili fonksiyon ve seviyelerinden isteniyor. Hedefler yaygın olmalı, hedefler mümkünse süreçlerin hepsini kapsamalıdır. Hatta hedefler ölçülebilir olmalıdır. Peki hedefler nedir? Her sürecimiz ya da kuruluşumuzun geneliyle ilgili hedefler belirli dönemler için aylık, 6 aylık, yıllık periyotlar halinde oluşturulmalı ve hedeflere ulaşıp ulaşmadığımız ölçülmelidir. Hedeflerin ölçülebilir olmasını standart bir gereklilik olarak ortaya koymakta. Peki ölçülebilir hedef ne demek? Örneğin 2013 yılı hedefimiz ürün kalitesini iyileştirmek dersek bu ölçülebilir olmaktan uzak bir hedeftir. Ama hedef olarak 2013 yılı ürün kalitemizi 2012 yılına göre %10 iyileştirmek dersek 2012 yılı için elimizde bir değer var demektir. Ve 2013'te bunun üstüne çıkmayı çabalayacağız. Üstüne çıkmayı hedefliyoruz demektir. Ve 2013 sonunda da hedefe ulaşıp ulaşmadığımızı anlayabiliriz. 5.4.2 Kalite Yönetim Sisteminin planlanması bölümünde ise madde 4.1'de verilen şartlar dahil hedeflerle beraber kalite yönetim sisteminin planlanması isteniyor. Yani hedeflerimize ulaşabilmek ve madde 4.1'de belirtilen süreçlerimizi etkin yönetebilmek için bir planlamanın yapılması ve bunun sürdürülmesi bekleniyor. Hedeflere ulaşmak için madde 4.1'deki prosesleri iyi yönetmeliyiz. Bunun için neler yapmalıyız? Ne zaman yapmalıyız? Kimlerle yapmalıyız? Ne tür kaynaklara ihtiyacımız var? İşte bu kalite yönetim sisteminin planlanması anlamına gelmektedir. Ek 9'da verilen hedefler ve performans göstergeleri örneğini inceleyiniz.